Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben öğretim görevlisi Aynur Çelik. Toros Üniversitesi Öğrenme ve Öğretme Koordinatörlüğü Toros Üniversitesi bünyesinde rektörlüğe bağlı olarak on dört sıfır altı iki bin yirmi üç tarihinde kurulmuştur. Bugünkü konumuz sevgili arkadaşlar otodidaktizm. Otodidaktizm kendi kendine öğrenme anlamına gelir. Geleneksel bir eğitim sistemine dahil olmadan, bir eğitmenin eşliği olmadan bireyin kendi kendini yetiştirmesi ve yetkinlik kazandırması anlamına gelir. Otodidaktizm, örgün eğitimin bir alternatifi olabileceği gibi tamamlayıcısı olarak da düşünülebilir. Öz öğrenimli yani otodidaktik kişiler hem öğrenci hem öğretmen rolünü kendisi için bir arada üstlenir. Sevgili arkadaşlar, teknoloji çağındayız. Bilgi çok önemli ve bilginin son kullanma tarihi de gerçekten çok kısa. Sizler bu öğrenme tekniği ile kendi işinize yarayacak bilgileri kendiniz tespit edebilirsiniz. Öğrenmeyi planlar ve daha sonra da öyle öğrenme eylemine geçebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, otodidaktik öğrenme modelindeki en önemli beceri öğrenmeyi öğrenmektir. Öğrenmeyi öğrenmek, bilgiye açık olmak, onu edinmek ve kullanmak için gereken yer, zaman, yöntem ve amaç faktörlerini planlama becerisi anlamına gelir. Sevgili arkadaşlar, böylece gerekli bilgilere kendi yöntemlerinizle daha kısa sürede ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim.